Kır düğünlerini sever misiniz?
E, yakışıklı mı şimdi bir köy düğünü var, bir de kır düğünü var. Kır e, yani herhalde alafranga bir düğün oluyor gene. Bence insanlar orada o kadar rahat etmiyordur.
Evet.
Kır düğünü rahat bir düğün şekli değil. Köy düğünü rahattır. Yani insanlar istediği gibi hareket eder, istediği gibi yer içer falan, istediği yerde oturur. Kır düğününde çok kontrollü bir eğlence var. Daha ziyade bir defile havasında geçiyor benim gördüğüm. Estetik olmakla beraber eğlendirici değil. Köy düğünü eğlendiricidir. Yani Hasan Ağa'nın oğlu evleniyordu. Nişan yapıldı. Yemekler bakır leğenlerde geldi böyle. Kardeşim her bir et parçası Allah size en az yarım kilo yani. En az yarım kilo. yedi yüz gram falan böyle etler yani. Koca koca parçalar. Patates türlü yapmışlardı. Bakır büyük leğende. Kalaylı bakır leğende. yedi sekiz kişi taşıdı leğeni. Onu da kaynatmışlar. Erimiş. Patlıcan, domates, biber, et her şey erimişti. Efendim pilav yapmışlar. Cayır cayır tereyağı. Başka hiçbir şey kullan- kullanılmamış. Yani düğün dediğim böyle olur kardeşim. Bakraçlarda yoğurt geldi. Yoğurda kaşığı soktuğunda önce tereyağından geçiyor. Sonra yoğurda ulaşıyorsun. Yani yo- yoğurt direkt yoğurt yok. Efendime söyleyeyim. <laughs> Hasan Ağa'nın oğlu mektup yazmıştı askerden. Baba diyor, geldiğimde köyü yıkacağım diyor. Yıkacağım diyor köyü diyor. Hakikaten susuz köyü köy yolu böyle düğün görmemişti yani. Yıkılmıştı köy. Öyle olması lazım.